Merhaba sayın izleyiciler, ben Profesör Doktor Duran Berker Cemil. Konumuz bel fıtığı teşhis ve tedavisi olacak. Tanı için hastalar başvurduklarında önce şikayetleri öğrenilir ve hastalığın hikayesi dinlenir. Genelde iyi bir hastalık öyküsü alınarak, hastanın yürüyüşü gözlenerek, ağrının başlangıcı seyri öğrenilerek ve dikkatli bir muayeneyle teşhis konulabilir. Ancak kesin teşhis ve diğer hastalıklardan ayırt edilebilmesi için laboratuvar tetkikleri, röntgen, tomografi ve manyetik rezonans yani M R tetkiklerinin yapılması gerekir. Bel fıtığı tedavisindeki başlıca amaç şunlardır. En başta bel bacak ağrıları, uyuşukluk ve güçsüzlüğü tedavi ederek düzeltmek amaçlanır. Sonra hastaların işlerini ve diğer fiziki etkinliklerini yapabilir hale getirmek amaçlanır. Sonuçta hastalığın tekrarlamasını ve bele daha fazla zarar vermesini önlemek asıl amaçtır. Normalde bel fıtıklarının başlangıçta yol açtığı şiddetli ağrılar zamanla azalırlar ve hastaların yüzde ellisi ilk bir ay içerisinde iyileşirler. Büyük çoğunluğu da altı ay içerisinde düzelirler. Hastaların sadece yüzde onunda cerrahi girişim gerektiren ciddi belirtiler ve muayene bulguları vardır. Şimdi geldik hastalık ne zaman ameliyat gerektirir sorusuna. Bel fıtığı olan hastaların sadece yüzde beş ila onunda ameliyat gerekebilir. Cerrahi tedavinin amacı bel fıtığının sinir elemanları üzerindeki bası etkisini ortadan kaldırarak fonksiyon kaybının önlenmesi ve kaybedilmiş fonksiyonun geri getirilmesidir. Eğer dört haftadan uzun süren ilaç tedavisi ve istirahat ile düzelmeyen inatçı bacak ağrısı yani siyatik ağrısı varsa, muayenede bacakta güç kaybı ve uyuşukluk varsa, idrar ve büyük abdest yapamama veya kaçırma varsa, özellikle bu durum acil cerrahi girişim gerektirir. Hasta saatler içerisinde ameliyat edilmediği takdirde kalıcı hasarlar meydana gelebilir. Bu hastaların ilk kırk sekiz saat içerisinde ameliyat edilirlerse yüzde yüzü düzelirken kırk sekiz saat sonra başvuran hastaların yüzde altmış beşi maalesef düzelmeyebilir ve kalıcı hasarlar meydana gelebilir. Manyetik rezonans M R görüntülemede sinire ve omuriliğe bası yapan bel fıtığı tespit edilmişse cerrahi tedavi gereklidir.
Bugün de videomuzun sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bu video sizleri bilgilendirmek, uyarmak, korumak ve en değerli varlığınız olan sağlığınızın değerini anlatmak amacıyla hazırlanmıştır.